Açtın mı? Evet, merhaba değerli izleyiciler. Çıldır TV Milletinvekili Yaşar Geler programındasınız. Yine Akçakale Adası'ndayız. 19. Çıldır Göl Festivali'ndeyiz. Şu anda da Eskibeyrehatun Köyü çadırındayız diyelim. Minibüs çadırında. <laughs> Eskibeyrehatun'un çadırı kurulmadı herhalde. Bu sene dernek yok. Allah rahmet eylesin. Dernek başkanımız da rahmetli oldu. Dolayısıyla yönetim olmadığı için dernek çadır kuramadı. Köyden de katılım olmamış anladığım kadarıyla. Muhtar da çadır açmamış. Dolayısıyla İstanbul dışından gelen ve burada yerleşik olan, köyde yerleşik olan köylülerimizle birlikteyiz. Evet, yanımızda Kemal Sondemir var. Kemal abi, ne söylemek istersin?
Ne diyeyim hocam?
Festival nasıl gidiyor? Ne yapıyorsun?
Valla çok güzel gidiyor. Siz de buradasınız. Daha güzel yönetiyorsunuz. İnşallah bizim derneğimiz de o şekilde toparlarız, devam ederiz. Benim diyeceğim bu kadar.
Eyvallah. Peki. Bedri Karadağ
Tamam var. Hocam, yani ben de Beyrehatunlu sayılırım, sıkıntı yok.
Sayılırım değil, sen zaten artık Beyrehatunlusun. Bak Bana soruyorlar nerelisin, diyorum Çayızlıyım.
Evet. Bugün Beyrehatun dostlarımızı, yaşlılarımızı ziyaret ettik. Karınca karınca taziyelerde bulunduk. Yaşar hocam sağ olsun, onun vesilesiyle. Biz Beyrehatun'un küçüğünden büyüğünden hepsinden razıyız. Allah hepsinden razı olsun.
Amin.
İşte bu tür organize işleri yapan Yaşar hocam da sağ olsun. Bir nebze olsun insanlarımızı kaynaştırmaya, yakınlaştırmaya gayret sarf ediyor. Çaba içerisinde, Allah kendisine razı olsun. Vallahi güzel yani, böyle komşularla bir araya geliyoruz.
Peki.
Her şey gönlünüzce olsun. Ben teşekkür ederim.
Evet. Ergün.
Beyrakatlıyım. Ben bu şeyde gurur duydum. Köyüm adına. Mutlu oldum bugünkü günde.
Peki. Teşekkür ederim. Evet. Doktor Kaya.
Dernek başkanımız olmadığından dolayı üzgünüz ama yapacak bir şey yok. Toplantıda bulunmamız <clears throat> gurur verici. Yaşar Hoca'dan Allah razı olsun. Amcam, yengem, işte komple aile toplandık. Karınca kararınca bir eğlence yaptık burada.
Peki. Evet. Peki.
Yaşar Bey'e
Şentürk Kaya.
Yaşar Bey geldi, neşe kattı, birbirimizi birleştirdi.
Çok güzel
Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Peki. Atilla. Atilla.
Öncelikle Yaşar Başkan'a buradan çok teşekkür ediyorum. Bizi oradan topladı, buraya getirdi. Çok güzel eğlendik. Vallahi tekrarını yine bekleriz.
O Çıldır'ın türküsünü de söyle.
Seneye
İnşallah. İnşallah.
Çıldır'ın türküsünü de söyle.
Evet.
Çıldır'ın türküsünü de söyle.
Evet.
Söylesin ondan sonra.
Bir konuşalım sonra.
Biz de ayrıca Yaşar Başkanımız burada görmekten bir Beyratunlu olarak gurur duyduk.
Kendini ismini söylemeyi unuttum ben. İsmini de söyle.
İsmim Cevdet Kaya. Eski Beyratun köylüyüm. Yaşar Başkanımızı burada görmekten mutluluk duyduk. Değerli başkanımız Tuncay abiyi kaybetmenin üzüntüsünden dolayı derneğimiz kurulmadı.
Biraz üzüntü.
Çadırımızı Kusura bakmayın.
Çadır kuramadık, değil mi? Evet.
Ondan dolayı üzgünüz ama Yaşar Başkanımızdan Allah razı olsun.
Neyse, burada bir gönül çadırı, hiç fark etmiyor.
Bizim köylülerimize öncülük yapıp buraya kadar zahmet edip geldiği için çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Senden de. Evet.
Yengem.
Yaşar hocamıza çok teşekkür ediyorum.
Sen adını da söyle, tanıt.
Ben Behice Kaya, Eskibeyratunluyum. Şenyurt Kaya'nın kızıyım. Yaşar hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Yanımıza geldi, şeref verdi. Allah razı olsun. Bir an evvel derneğimizde toplanıp yeni bir başkan ayarlamasını, Tuncay abimize de Allah gani gani rahmet eylesin.
Amin.
Bütün ölmüşlerimize Tuncay abiyle birlikte. Allah'a emanet olun.
Sağ olun. Evet.
Çok teşekkür ederim Yaşar oğluma. Bir de eşi de yanımda olaydı. Çok güzel olacaktı. Allah Yaşar'dan ömür uzun olsun Tuncar'ıma. Kanı kanı Allah rahmet etsin çadırımız kurulmadığı için. Çok üzgünüm. Daha bir şey diyemeyeceğim.
Sağ ol. Peki. Evet, sen de bir
Merhaba. Ben Meryem Doğrul. Ben de Şenyurt Kaya'nın kızıyım. Yaşar Hocama çok teşekkür ediyoruz. Bize bu fırsatı verdiği için. Dernek başkanımıza Allah rahmet eylesin. Çok teşekkürler, sağ olun.
Evet. Gel bak.
Ayrı da olabilir. Yok
Evet. Kal burada, kal burada. Değerli izleyiciler, benim her zaman olduğu gibi her programımda farklı bir kameramanım oluyor. Bugün de yeni bir kameramanım var. Biraz yakın gel, seni bir tanıyalım. Dur sen.
Ben Büşra Nur Doğrul, Şenyurt Kaya'nın torunuyum.
Öğrenci miyiz?
Öğrenciyim.
Nerede okuyorsun, ne yapıyorsun?
Maltepe Fen Lisesi'nde öğrenciyim.
Ha, sen bizim mahalledenmişsin kız.
Evet.
<laughs> Ne güzel. Başarılar diliyorum. Kaçıncı sınıf?
10. sınıfa geçtim.
Maltepe Belediyesi'nde konservatuvar. Bak bizim, bir dakika, bizim Ardahan Korosu kurduk bir de, haberiniz oldu mu? Duydunuz mu? Daha geçen ay konser verdik. Az önce bir sanatçımız vardı, Sakine Tatlıtürk, şey söylüyordu, türkü söyledi. O da bizim koro şefliğini yapıyor. Seni seneye o koroya da alalım, bizim Ardahan Korosu'na da katalım o zaman. En genç elemanı sen olursun.
Çok güzel olur.
Maltepe Korosu'nda.
He. Gel bakalım, gel seni de tanıyalım. Sen de kameraman yardımcısı.
Çok güzel olur.
Evet.
Merhaba, ben Mira Nur Doğrul. 5. sınıfa geçtim.
Yaşındayım.
Sesli konuş kızım.
Peki. 5. sınıfta okuyorsun. Sen hangi okuldasın?
Daha belli değil okul.
Yok, şu anda nerede okuyordun? Hangi okuldaydın?
Evliya Çelebi İlkokulu'nda.
Evliya Çelebi, Maltepe Evliya Çelebi'deydin. Benim eski okulum. Ben orada 6 yıl çalıştım. İdarecilik yaptım, öğretmenlik yaptım. Hiç duydun mu Yaşar Hoca diye?
Hayır.
<laughs> Çok oldu tabii. <laughs> O zaman sen yoktun zaten. 88'den 94 yılına kadar. Evet. Şimdi şöyle tekrar sana vereceğim o zaman kamerayı. Sen tut. Hemen buradan devam ettir çekime. Atilla yakın gel biraz. Yok, sen değil, Atilla yakın gelsin. Heh. Hemen bir çıldırı söyle.
Siz de bana eşlik edin.
Hele bir söyle, hele bir söyle.
Sazan tutup tavada yat, resim çekil manzara yap. Kızağa bin buzda tur at, gölü güzeldir Çıldır'ın. Kayığa bin bir de tur at, gölü güzeldir Çıldır'ın. Kışı çoktur azdır yazı, soğuk hava sert ayazı. Kışı çoktur azdır yazı, soğuk hava sert ayazı. Ozanları çalar sazı, teli güzeldir Çıldır'ın. Ozanları çalar sazı, teli güzeldir Çıldır'ın.
Yavaş yavaş çek ki.
Şeytan Kale Kısır Dağı, gazeti bulgur pilavı. Şeytan Kale Kısır Dağı, gazeti bulgur pilavı. Tulum peyniri tereyağı, balı güzeldir Çıldır'ın. Tulum peyniri tereyağı, balı güzeldir Çıldır'ın. Atilla hasretin çeker, Ozan şimdi orada yatar. Atilla hasretin çeker, Ozan şimdi orada yatar. Dertlerine deva katar, eli güzeldir Çıldır'ın. Huzuruna huzur katar, eli güzeldir Çıldır'ın.
Evet, teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Evet, sende de var mı bir şeyler?
Ben okçuluk yapıyorum, geleneksel okçuluk.
Ne?
Geleneksel okçuluk.
Okçu. Ya bizi vuracaksın, edeceğim. Başka bir şey, başka bir şey yap. Müzik yok mu?
Ya yok ben.
Şiir yok mu?
Yapamıyorum.
<laughs> Onları yapamıyorum.
Çok denedim ama yok.
Gel bakayım yanıma gel. Seni de bir tanıyalım.
Ne diyeyim?
He.
Adım Efe. Şu an 10. sınıfa gidiyorum.
Nerede okuyoruz? Efe?
Şehit Murat Akdemir, Bilişim Bölümü.
Kavacık'ta. Ha. Bizim bölge değil. Olsa bilirdim okulları. Kavacık'ta 10. sınıf öğrencisisin.
Evet.
Bilişim bölümü ama ok atıyor.
Evet.
<laughs> Bilişimde ok yok. Bilim var. <laughs> Tamam mı?
Geleneksel okçulukta da madalya.
İnşallah tamam. Okçuluğa da devam et. O da bir spordur. Tabii ki takılıyoruz. Ama daha çok bilişim alanında kendini geliştirmen, yenilemen, üretmen gerekiyor. Ağırlığımızı oraya vereceğiz. Oku da hobi olarak yapacağız.
Evet, öyle yapıyorum zaten.
Peki. Tebrik ediyorum seni de. Teşekkür ediyorum. Tamam. Senin çekimini yaptım değil mi ben?
Şimdi küçük sen de
çek.
Ne kadar biliyorsan o kadarlık.
Baba sen başla, Mira gelsin.
Ardahan'dan gelen katar, kamçısını
atar tutar.
Garip olan orada yatar, kondur eli allı gelin. Garip olan orada yatar, kondur eli allı gelin. Allı gelin, allı gelin, yanakları ballı gelin.
Evet, teşekkür ediyoruz. Peki, bu kadar yeterli. Durdurabiliriz.